How is it? Do you like it so far? Are you enjoying it?
Turkish food. What more can you ask for?
One more time.
Wonderful Turkish food. I love it.
Just send me your bank details. <laughs> İkinci hat üzerinden metroya bindiğiniz zaman D kapısından çıktığınızda, SeaWorld Station'a gelip D kapısından çıktığınızda şu gemiyi karşınızda göreceksiniz arkadaşlar. O gerçek bir gemi. 1984'te buraya taşınmış bir gemi arkadaşlar. İlk etapta otel olarak kullanılıyor. 250 küsur odası var yanılmıyorsam. Daha sonrasında bir batma durumu oluşuyor. İkinci sahibi 4 yıllık bir çalışmadan, tamirattan sonra tekrar burayı otele çeviriyor. Restoranlar mevcut ve 100 küsür odaya sahip. Bu alanın etrafında bir sürü restoran mevcut. Bunların içinde Türk restoranı var, Hint restoranı var, Avrupalı restoranlar var. SeaWorld Shenzhen arkadaşlar. Gemiye gelmedik ama burada başlıyor. Yani adı SeaWorld olduğu için böyle sağda solda daha çok çocuklara hitap eden ahtapotlar, deniz canlıları, böyle canavarlar falan filan görüyorsunuz.
有面有特色香味炒菜，店内还有特色香卤凉菜，手 工现炸酥肉，欢迎大家进店品尝。
Bu neymiş böyle? Tatlıcı mı?
我们是河南
Burası bir Çinli restoran. Daha girer girmez her yerde Çinlisi. Bakın burası bir Thai restoran. That's Starbucks. Karşı sırada da aynı şekilde restoranlar mevcut. KFC orada. Ben de şemsiyelerin altında durayım. Evet, KFC, Pizza Hut. Şurada çaycı, McDonald's. Her yer. Her yer restoran arkadaşlar. Ve güvertede, tepede, ön tarafta şurada bir restoran var. En tepede birisi var güvertede, zaten görebilirsiniz. Ve bugün de şansımıza, dün hava bayağı soğuktu. 20-21 dereceydi ama bugün şansımıza 26-27'lerde ve gayet gezilesi bir hava var. Burada Çinli olmayan arkadaşları daha sıklıkla görebiliyorsunuz. Shenzhen'in Nanshan bölgesinde yer alan Shekou mahallesi diyelim. Shekou'da yer alan SeaWorld arkadaşlar. Nanshan Shekou.
İnanılmaz bir 7-Eleven yoğunluğu var arkadaşlar. Yani Asya'nın genelinde var. Ama Çin'de bu kadar olduğunu bilmiyordum açıkçası. Adam üşenmemiş. Bildiğin gemiyi buraya getirmiş ya. Yani denize çok uzak bir nokta değil ama sonuçta bir şekilde karanın ortasında bunu görmek de enteresan. Etrafta ufak tezgahlar göreceksiniz. <laughs> Dondurmacımız var. Oo, süper. Burada da sizin bir nevi karikatürize edilmiş resminizi çiziyorlar. Evet, güvertede masalar mevcut. Bildiğiniz restoran, kafe, bar tarzı yerler. Şöyle tam ön tarafa geçip karşıdan geminin olabildiğince kendisini göstermek istiyorum. Geminin adı Mingua. Ve buradan çıktığınızda yine ufak bir meydan, yine tonla restoran ve kafe ve ufak bir pazar alanı gibi ufak bir meydan var. Yine ufak tefek alışveriş yapabileceğiniz tezgahlar mevcut. Lavazza. Lavazza Yeni Zelanda'da pek iyi bir kahveci değildi hatırladığım kadarıyla. Hatta kötünün kötüsüydü diyebilirim. Ama kendilerine ait bir kahvecileri yoktu. Eğer ki burada görünüşe göre tamamen kendi isimleri altında çalışıyorlar. Taze çekirdekleri vardır diye düşünüyorum. Deneyebiliriz. Italian tapas and wine. What?
Oh yeah. Italian tapas.
Tabelada yanlış, isim yanlış yani. Italian tapas ne demek abi? Spanish tapas olmaz mı? Bentley Bentley diyor, hiç kafam dank etmedi. Bildiğiniz arabadan bahsediyormuş. Yani Bentley'nin burada ne işi var diye düşündüğümden ama Bentley'nin burada işi varmış yani. Adamlar buraya bildiğiniz dükkan açmışlar. Well, hiç tarzım değil. Gerçekten hiç öyle sevdiğim bir araba değil. Araba diyorsanız böyle biraz tabii bu kadar üst değil de gene üst seviye benim için. Bayağı üst seviye aslında. Audi. Audi RS serisinden bana bir tanesini verebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Do you want a photo?
Yeah.
Okay.
Can you
Ne kadar heyecanlandı. Bentley'in altında beni çek diyor. Ver bakayım. Bentley gören masum köylü. Burası belli ki bildiğiniz zengin abilerin takıldığı. İçeride gayet güzel arabalar var. Neyse. <laughs> Do you want another photo? <laughs> Bir fotoğraf daha istiyor. Okay.
Zevkler ve renkler tartışılmaz. Adamın arabalara karşı bir zaafı var. Okay. 1, 2, 3, boom. Hey go sir.
Yes, mate.
Bayağı büyük bir gökdelenin önünde dikiliyormuşum ama farkında değil. Kevin gösterdi. Şu tarafa doğru gideceğiz. Orası sahil ama şu anda gider miyiz emin değilim. Orada size çok önemli bir şey göstereceğim. Gerçekten önemli. Restoran ararken bilin bakalım ne bulduk. Türk restoranı. Turkuaz diye bir Türk restoranındayız. Halihazırda biz yemeğe başladık. İnanılmaz güzel şu ana kadar. Bir meze tabağı aldım. Cacık var. Baba ganuş var. Humus var. Yanında çoban salatamız, patates kızartmamız. Aynı şekilde Kevin de aynı şeyleri aldı. Türk ekmeği ve arkada görüyorsunuz lahmacun ve yanında da ayranımı aldım. Muhtemelen bu alanda bir Çinlinin bulunmadığı tek restoran burası. Gelen geçen herkes bize bakıyor zaten. <laughs> Böyle kurbanlık koyun gibi. İnsanlar zaten Çinli olmayanlara ayrı bir bakış attıkları için bu restoranda da hiç Çinli yok. Her gelen geçen böyle bir bakıyor yani. How is it? Do you like it so far? Are you enjoying it?
Turkish food. What more can you ask for?
One more time.
Wonderful Turkish food. I love it.
Just send me your bank details. <laughs>
Yeah. <laughs>
Tipten de anlaşılacağı gibi bir masada 3 saattir oturan bir Türk görüyorsunuz karşınızda. Yemeği yedik, çok şükür doyduk ve Türk kahvesi. Muhtemelen kahve gibi kahvedir. Evet, kahve gibi kahve. Enteresan. Girişleri, merdiven girişlerini kapatmışlar. Yukarı çıkamıyoruz. Muhtemelen çıkılıyordur ama otel girişinden falan biliyorsunuz kodlarınızı falan kontrol etmek amacıyla yapılmış bir şeydir diye düşünüyorum yani. Burada böyle ufak pazar gibi tezgahlar kurulmuş. Ve deniz kıyısına doğru yürüyoruz burada. Deniz kıyısı taraflarında size bir şeyler göstereceğim arkadaşlar.
O dağlar Hong Kong. Dayanamadım, yine söyledim. <laughs> Tam önünde konuşma yapacaktım ama o dağlar Hong Kong arkadaşlar. Çin Shenzhen'e gelenlerin en büyük hayallerinden birisi, buraya gelmeden yaptıkları planların en başına gelenlerinden birisi. Ah, Hong Kong ne olacak, sadece 15-20 kilometre ötede gider gelirim. <laughs> 2,5 yıldır gidemiyorsunuz, 2,5 yıldır gelemiyorsunuz. Giderseniz orada karantinaya girmek zorundasınız. Gelirseniz burada karantinaya girmek zorundasınız. Şunu göstermek istiyorum. Hong Kong size ne kadar yakın. Çin'den Hong Kong size, Shenzhen'den Hong Kong size ne kadar yakın. İşte bu kadar. Şurası, şu karşıda görmüş olduğunuz dağlar. Hatta şu köşeye doğru gideriz. Şu sol taraftan yürürüz. Orası Hong Kong. Bu karşısı Hong Kong. Ve oraya gidemiyoruz arkadaşlar. Orada bir Hong Kong var uzakta. O Hong Kong bizim Hong Kong'umuzdur. Kevin sıkıldığında, ben sıkıldığımda böyle manyak manyak fantastik planlar anlatıyoruz birbirimize. Hani Hong Kong'a yüzerek gitmekten, bir balıkçıyı kandırıp yüklü bir rüşvet karşılığında bizi karşıya geçirmesini falan tarzında planlarımız oluyor hep. Bilmiyorum, bir gün gerçekleşirse kanalda görürsünüz <laughs> artık. Şu binalar var ya, o binalar. Evet, hepsi Hong Kong arkadaşlar. Burası herhalde hayatımda gördüğüm en <laughs> yoğun kalabalık çocuk parklarından birisi. This is packed.
Most of the 1.4 billion are in that park.
<laughs> Mimari bence gayet güzel. Etraftaki binalar, her çeşit mimari mevcut. Şu suyun etrafındaki binalar, bu site tamamen farklı görünümlü bir site. Şurada ayrı bir site var. Bu daha modern tırnak içinde. Burası aynı şekilde ve önümüzde de klasik balıkçı tekneleri. Buraya kadar yürüdük ama burada bir deniz feneri. Maalesef deniz fenerinden de öteye geçemiyoruz. Daha geride gördüğümüz bina manzaraları şu önümüzdeki gemilerin arkasına kaldı. Ama şu karşıda gördüğünüz Hong Kong'un ana karası arkadaşlar. Bu kadar yakınız. Ama maalesef gidemiyoruz. Hatta şöyle ileriye doğru zoom yaparsam Hong Kong'a giden köprüyü de görebilirsiniz. Görüyorsunuz. Evet, orası Hong Kong'a giden köprü arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradan Hong Kong'a bir el sallayalım. Şöyle. Etraftaki binalar, bu siteler gerçekten güzel. Bayağı düzenli gözüküyor. Nanshan. Nanshan'a geldiğinizde pişman olmayacaksınız. Her çektiğim videoda söylüyorum. Nanshan yabancı dostu. Çin'deyken Çin'de gibi hissetmeyeceğiniz efsane bir yer. Şu anda biz bir test yapabileceğimiz bir yer arıyoruz. 48 saatteyiz şu anda. Bugün test olursak süper. Olamazsak ayvayı yedik. Yarın 72 saat oluyor. 72 saatte biraz riskli. Yani 48 saati sorgulayan kraldan çok kralcılar da var. 72 hiç kabul edilmeyebilir. O yüzden bu akşam test olmamız lazım. Ve metroya binmeden Shekou'da, Nanshan'da bir test merkezi bulduk. Çok da hoşumuza gitti. Çok da işimize geldi. Çünkü burada daha fazla vakit geçirebileceğiz. Geri dönmemize gerek yok. Hemen burada test olacağız. Daha sonra biraz daha vakit geçireceğiz. Ve bu cadde inanılmaz bir cadde arkadaşlar. Sağlı sollu palmiyelerle süslenmiş. Çok güzel. Ben Shekou'nun hastası oldum. Burası da test yapılan yer. Valla test yeri bulduk diye mutluydum ya. Bir kez daha düşünmem gerekiyor herhalde. Şu sıraya bakın. Şu sıraya bakın. Yok artık ya. Yok artık ya. Ve dikkatimi çeken bir şey. Her yerde veteriner var. Yan yana 2-3 dükkanı da görebiliyorsunuz. Testimizi olduk. Biraz daha burada takılacağız. Daha sonra yavaştan otelimize doğru gideceğiz arkadaşlar. Şu anda Nanshan Shekou bölgesinde binalar, caddeler, ortam bu şekilde. Tekrar SeaWorld kısmına gideceğiz. Bir yerde oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Benim yine kahvem geldi. Ortalık gayet cıvıl cıvıl. Merak ediyorum şu kısım Hong Kong mu? Şu dağ, arkadaki dağ Hong Kong mu? Güzel bir sokaktan geçiyoruz. Yaklaşık 1 kilometre sonra tekrar SeaWorld'e varmış olacağız.
Burada bir balık restoranı. Burada Hawaii gömlekleri giymiş güzel arkadaşların işlettiği bir Thai restoranı. Burada yine bir site. Hemen girişinde de paketleri görüyorsunuz. Daha önceden söylediğim gibi kargolar apartmanlara giremiyor şu anda. Apartmanlarda yaşayanlar aşağıya inip kargolarını alıyorlar. Hello. Bölgeden bölgeye nasıl değişiyor insanların tavrı görüyorsunuz. Yani bizim yaşadığımız yerde pek yabancı olmadığı için, yani 3 yabancıyız. Bütün Dapong kısmında da yanılmıyorsam 39 ya da 49 kişiyiz. Ama Nanshan'da yüzlercesi, binlercesi olduğu için bak dükkana çekmeye çalışıyor. Hemen how are you my friend diye <laughs> kız çıktı, bizi dükkana çekmeye çalışıyor.
Next time. Next time. No. I know. Nothing. I have everything.
Kız bir şeyler satmaya çalışıyor direkt. Burada maybe next time.
Next time.
<laughs> Kız bir şeyler satmaya çalışıyor. Yolda geçerken müşteri kapmaya çalışıyorlar.
明天 tomorrow.
Saijian. Gördüğünüz gibi tam da bunu söylemeye çalışıyorum. Nanshan bölgesinde insanlar yabancılarla haşır neşir olduğu için gayet de arkadaşçılar yani. Bugün biraz sıcak olduğu için gün içinde insanlar öğleden sonra dışarıya çıkmaya başlamış. Bunu etrafa bakınca kolaylıkla görebiliyoruz. Dışarıda bütün masalar dolu. Fark etmiyor yani, kahveci veya restoran neyse dışarıdaki bütün masalar dolu arkadaşlar. Burada çocukların elinde şu oyuncaklardan var. Ne olduğunu bilmiyorum ama havaya atıyorlar. Böyle drone gibi havalara çıkıyor şunun gibi arkadaşlar. Şu yerde gördüğünüzden. Şu amca da onları satıyor. Kaç paraymış benim bile canım çekti yani. İnanılmaz kalabalık şu anda burası. Ve akşam SeaWorld bu şekilde gözüküyor. Oh! Aynen bu şekilde. Havaya sapan gibi atıyorlar onu. Sonra aşağıya düşüyor yavaş yavaş. Oh!
Süper. Elimizi yüzümüzü yıkıyorduk. <laughs> Sonra bir dışarı çıktık. Baktık sular falan havada. Böyle ortalık is duman içinde. Işık şovları, su şovları. Buraya geldik ve şov bitti. Yani bütün akşam için mi bitti acaba yoksa belli bir süre sonra tekrar başlayacak mı? Hiçbir fikrim yok. Yani biraz burada takılalım diyorum. Takılmak istiyorum. Hani görebilirsek diye. Tam burada oluyor. Su şovu ve ışık şovu tam burada oluyor. Bir 5 dakika 10 dakika takılalım. Bir bakalım. İnşallah yakalarız. Bu binada durmadan ışık gösterileri devam ediyor. Şurada da ayrı bir bina gördük. Orada da bir şeyler oluyor yani. Biraz önce kırmızıydı, şimdi mavi. Burada da <laughs> tatlış tatlış arabalar, böyle çocuklar biniyorlar. Ortalıkta dolanıyorlar. Şurada da ayrı bir şey var. Bell Nature Wonder Park diye. Bir o tarafa doğru bir gidelim bakalım içeride neler varmış. Roller coaster falan var dedi Kevin ama o burada mı emin değiliz. Bakacağız. Wow. It's just looking at you, right? İçeriye girdik, bu Nature Wonder Park'ın içerisine girdik. Şöyle bir giriş var. Burası giriş herhalde. Going down. Asansöre bindik. Kevin diyor ki aşağıya iniyoruz. Niye dedim aşağı iniyoruz? Diyor ki biz önce binenler asansöre diyor aşağıya gitti. Bütün asansöre bindik 7-8 kişi. Hepimiz aşağı indik. Lan bakıyoruz bakıyoruz otoparka gelmişiz. Neyse otoparka indik. Etrafımızdaki insanlar bize bakıyor. Biz bir şeyler bulmaya çalışıyoruz, ne bileyim roller coaster'da falan da filandı. Adamlar diyor ki arabanızı bulamadınız mı? <laughs> Bildiğin otoparkmış orası. <laughs> Biz de geri çıkıyoruz yani. Böyle bir şey yaşadık yani. Şu kırmızı arabayı görüyorsunuz. Plakaya bakın. Görebiliyor musunuz? Burak. Plaka Burak. Maşallah. Tekerine taş değmesin kardeşim. Nanshan Shekou'dan bizden bu kadar arkadaşlar. Mükemmel bir gün geçirdim. Aşırı eğlendim. Nanshan'ı çok sevdim. Zaten önceki videolarımı izleyenler biliyor. Shekou'yu ayrı sevdim. Ve yine tekrar buraya gelmek istiyorum. Mevsim de zaten uygun. Artık sık sık buraya geliriz diyeceğim ama ne kadar sık olur bilmiyorum. Çünkü bizim yaşadığımız yere en uzak nokta. Dapong, Shenzhen'in en sağdaki noktası. Shekou, Nanshan, Shenzhen'in en sol noktası. Haritadan bakabilirsiniz yani. Bugünlük benden bu kadar olsun. Çünkü artık ben metroya doğru yürüyorum ve otele gidiyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese Çin'den selamlar.